Elmalı'daki meşhur köpekçilerin yanına gidiyoruz. Çok zahmetli bir video ama devamını getireceğiz. Köylerdeki ve yaylalardaki bütün Anadolu çoban köpeklerini size tanıtacağız. Toros Dağları'na yakın, rakım olarak deniz seviyesinden 1400-1500 metre yükseklikte olan bir alandayız. Sürüde ve yaylada olan köpekleri çekmek bize zahmetli olacak ama sizin için güzel seyir olacak. Çünkü çalışan köpekler her zaman daha verimli, daha faydalı olacak. Burada bir kabak tarlasına geldik. Dağın dibinde. Elmalı'da usta köpekçi Volkan Zeybek kardeşimin köpeklerini çekeceğiz. Tabii ki birçok köpekçinin de buradaki köpeklerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunun için çıktık yollara. Köpekler ilk tepkisini gösterdiler. Bizi sert bir şekilde karşıladılar. Şimdi onları sizle tanıştıracağız. İyi seyirler. Elmalı Akdeniz yaylaları. Haydi oğlum.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla sizlerle olmak istiyoruz. Tabii bu videoyu çekeceğiz ama biraz da korku var. Saddam çok adamcı bir köpek. Kendisi Akdeniz şampiyonu. Akdeniz şampiyonlarından daha doğrusu. Akdeniz'in baş köpeklerinden bir tanesi. Volkan kardeşimi ziyarete geldik. Elmalı'ya gelmişken. Nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun iyiyiz kardeşim.
Keyifler nasıl? Saddam'ı görmeye geldik ama Saddam bildiğin adam yiyor. Yani o kadar adamcı bir köpek. Sana nasıl peki?
Yok, o da tehlikeli bir köpek değil.
Isırıyor mu?
Normalde ısırıyor.
Peki soyu kimlerden?
Soyu Buldur Gravgaz köpeklerinden.
Hı hı.
Gravgaz'da eski Saddam'ın torunu. Avşar'dan var bir köpek.
Avşar, Denizli, Antalya, Akdeniz bölgesine ait bir köpek.
Aynen. Aynen Avşar'dan var bir köpek.
Çok da ters bir köpek. Sistemi de çok güzel, oturaklı.
TR Akdeniz ikincisi oldu.
Evet.
Malum sebeplerden dolayı.
Evet. Peki
Bazı ters durumlardan dolayı. Arkadaşlarımızdan dolayı. İkinci oldu. Ha, bizim gözümüzde şampiyon.
evet. Peki kaç senedir sende? Enikliğinden beri sende mi sen?
16 aylıktan beri bende. Ondan önce de 5 aylıktan beri Kubilay abi var benim aile dostum.
Hı hı.
O abimiz besledi. 16 aylıkkana ben aldım. 4 aylık kadar o aldı. 4 aylıktan 16 aylık kadar besledi. Sonra da biz getirdik.
Şu an yaş
Şu an yaş 4'ü bitirdi.
damızlık olarak kullanıyorsun. Hem de kendi kapında kullanıyorsun.
Damızlık, her türlü, her şeye uyar. Her canlıya uyar.
Her şeye uyar. Evet. Peki koyunlar da var. Koyunlarla arası nasıl?
Çok iyi koyunlarla arası.
İnsanlara olduğu gibi saldırmıyor herhalde koyunlara da.
Yok yok, koyunlara çok iyi.
Davar da görevini yapıyor yani.
Aynen.
Yavru aldın mı peki Volkan daha önce?
Yavrumuz da var. Biraz önce biraz sonra çekeriz.
Evet.
Yavrumuz da var.
Damızlığı nasıl? Memnun musun yani damızlığından?
Dişimiz de orada. Damızlığından memnunuz.
Valla ben şöyle söyleyeyim Volkan'ım. Uzun zamandır yani video çekiyorum. Başka yerlere de gidiyoruz. Hani köpekleri çekmeye ama senin şu andaki Saddam'ın özelliği şu: çok yırtıcı bir köpek.
Aynen.
Yani asla pes et, sonuna kadar gidiyor kurtta.
Yani diş oralarına bakabilirsiniz.
Gerçekten de soncu. Yani asla terk etmez. Öyle kurt gelmiş, buna çökmüş, yok yıkmış. Hiçbir şekilde şey yapmaz. Üstüne yırtar. Öyle bir köpek. Tabii Elmalı'ya gelmişken de şimdi bunu çekmemek olmaz. Volkan kaç senedir köpekçilik yapıyorsun?
Vallahi de 20 senenin üstünden beri köpekçilik yapıyoruz. Kendimizi bildim bileli köpekçilik yapıyor.
Yaş kaç?
Yaşımız da 33.
Yani şöyle söyleyeyim, ortalama Çocukluktan beri köpeğe bakan bir insansın.
Aynen, aynen.
Ben de biliyorum yani gerçekten de köpeğe düşkünsün. Hani bakım olarak şey olarak.
Vallahi ilk köpeğimiz, ilk yani 10 yaşından önce köpeğim daha cüzdanımda duruyor.
Evet. Saklıyor musun? Bakma şansımız.
Orada fotoğrafını bulalım. İşte.
Evet.
Saddam bunun adı.
Evet. 10 yaşından beri.
10 yaşında kadar bunu besledim.
Evet.
Bunun adı Saddam. Bunun adı Saddam.
Yani 23 senedir bir fil fotoğrafını saklıyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar işte her zaman söylüyoruz. Yani bu bir hastalık.
Aynen hastalık.
Yani bu bir hobi. İster seversiniz ister sevmezsiniz ama
Yani bu köpeğe kaç sene önce, 2 sene önce 200 bin lira para biçtiler, vermedim.
evet biliyorum, ben de o süreci yakından takip ediyordum. Verilecek de bir hayvan değil o paralara.
Aynen.
Zaten şu an Türkiye'de köpekler de çok büyük paralara gidiyor artık. Huyundan suyundan tek korktuğum köpek. Yani normalde ben bahçelere gidiyorum hani, evet, gittiğimde direkt hani köpeğin içine girerim, yakınına girerim ama Saddam biraz tehlikeli.
Ya tamam tehlikeli köpek ama benim de o hoşuma gidiyor. Şimdi çek videoyu bak. Yerden çek bilo. Hani oğlum? Hani Saddam? Hani Saddam?
Sana da bayağı alışmış.
Aynen.
Yani bir de tabii küçüklükten beri, evet, başına bir iş açar bu köpek yani başkasında olsa.
Ya zaten benden başkasından ben durmaz zaten. Aynen. Gel buraya. Gel. Sado gel buraya.
Tüyde tabii biraz da arkadaşlar köpekler bu zamanlarda, yani videoları da şunu da söylemek istiyorum. Videoları 15 güne bir atıyorum. Hani artık şu yüzden dolayı köpekler tüyde olduğu için gidip insanların şu anda videosunu çeksem köpeklerin diyecekler ki işte ya köpeklere bakmıyorlar, zayıf şöyle böyle, ama asla böyle bir şey yok.
Aynen. Şu an tüyde zaten köpek ya.
Şu an köpek tüyde olduğu zaman bir 10 kilo aşağısına kadar düşüyor.
Biz buna kendimizden fazla bakıyoruz.
Heh. Yok onu da hani belki
İşte mama çanağı burada.
köpekçi olmayıp da izleyen bir arkadaş varsa o da ona.
Kelle vururlar orada zaten. Yedi kelle mama.
Evet.
Her şey ortada.
Kelleyle bakıyorsun değil mi? Yani genelde sakatlat.
Kelle, mama. Serdar Başkan'dan arıyoruz mamasını da.
Ona da selam olsun. Serdar abi de iyi bir abimizdir.
Aynen.
Valla şu anda Elmalı'da çok güzel köpekler var. Çok da iyi gidiyor Elmalı.
Aynen.
Yani Reşo'nun öz torunu.
Öz torunu.
Zaten kemikten belli.
Aynen.
Kalınlık, kemik, kafa. Gerçekten de dolu bir kancık. Yani yaz gününde.
Davut Şuay kardeşimiz çıkardı bu dişiyi.
Evet.
Bir yaşında kana bize verdi. Biz de damızlık olarak kullanıyoruz. Sattama çektik bir sefer.
Evet.
Bülent çekti Taliban'a.
Hı hı.
Bülent Akay'dı.
Evet.
Bundan da aldık bir yavru.
Annelik olayı nasıl?
Anneleri çok süper.
Bakıyor yavruya, bir sıkıntı yok.
Güzel yavruya bakın. Taliban'ın yavrularını da büyüttü.
Ama dişi gerçekten de salı Arkadaşlar boyunla kuyruk arasındaki bölgeye sal deniliyor genellikle uzunla.
Şampiyon Doruk'un da amca kızı.
Çok uzunlar.
Denizli şampiyon Doruk'un
He, babaları kardeş yani.
babaları kardeş.
Gerçekten Doruk da üst düzey bir köpek. Ama kancın da çok güzelmiş. Tüy kadar ömrü olsun. Çok sallı köpekler çok güzel oluyor Volkan. Yani attığı yavrular da ona göre köpekle veya herhangi bir hayvanla ayaklaştığında ona göre yıkılmıyorlar. O da tabii işin güzel yani.
Aynen.
Baktığın zaman zarar görmüyorsun sallı hayvandan.
Aynen.
Fenotip olarak da hayvanın basarları, omuz tutuşu, kafası, alnı.
Ya zaten el ayağına baksan bir şey doğması gereken her şey burada.
Tabii elli ayaklı kemikli bir dişi. Çok kemikli. Evet, dur bakalım dur. Gel. Huyunu suyunu da bilmiyoruz şimdi köpeklerin.
Huyu çok güzeldir.
Evet ama işte hiç bilmeden yaklaştığımız için her an ne yapacağını da bilmiyoruz.
Tatlıdır.
Evet, bu da
Şampiyon Seher'in kızı bu da. Bülent Akaydın kardeşimizden geldi. Antalya'dan.
yabancı kan.
Aynen.
Şimdi ben bu dişiyi biraz da biliyorum.
Alakaydın'dan. Sen de biliyorsun.
Dişi çok özel bir dişi. Malatya'da Veli Vural'dan çıkma dişi.
Sadece orada.
Şer diye geçer.
Aynen.
Seher de derler. Onun torunu. Çok özel bir dişi. Bizde Alilerle Bülentler de bundan çok özel yavrular aldılar. Bir batım. O yavrular da şu anda 20 aylık.
İşte bunun yavrusunu, bunun Taliban yavrusunu Reşo'yu çektik.
Evet.
Orada da bir yavrusu var.
Evet.
4 aylık.
Onları da gösteririz. O damarı da Reşo damarına girmiş oldunuz.
Aynen.
Ama şöyle söyleyeyim Volkan. Bu çok ayrı bir köpek. Gerçekten.
Bunu da şimdi işte
Huyuyla, suyuyla bu dişi gerçekten kaliteli bir dişi. Bunun arka ayağında bir sıkıntı var. Galiba araba çarpmıştı.
o da gırgada var. Aynen.
Ondan dolayı ayağı sıkıntılı ama gerçekten çok özel bir yabancı kan yani. Türkiye'deki en nadir kanlardan bir tanesi. Çok da güzel yavruları da makina gibi. Yani şu an kendisine baktığın gibi golden görürsün ama yavrularına baktığında çok icraatlı yavruları var. Şöyle söyleyeyim.
Nasip.
Bundan mesela bunu bizim köpeklerle denediklerinde, yani Anadolu çoban köpekleriyle denediklerinde çok güzel yavru aldılar. Yani sonuçlar 87, 85 o bantlarda.
İşte bunu nasip olursa bunu da şeye çekeceğiz. Arnavut Murat abi Fethiyeli.
Hı hı.
Onun Lot diye bir köpeği var.
Evet. O da galiba yeni transfer.
Aynen ona çekeceğiz.
Gürcistan mı şampiyonuydu?
Aynen Gürcistan şampiyonu.
O da hayırlı olsun. Ona da selam olsun. Gerçekten güzel bir soy. Yani iki yabancı kanı birleştirirsen de güzel olur. Kötü olmaz. Ama şu anda bunlar bakılacak köpekler. Yani soyların çok iyi.
Aynen.
Tam yani bunlardan çıkacak bütün köpekler kıyıcı köpekler. Hani sen işi çözmüşsün artık. Gerçekten de hani o evet ustalığın bulaşmış.
12 yaşından beri köpekçilik yapıyoruz. 10 yaşından beri.
İnşallah bundan sonra da emeğinin karşılığını alırsın kardeşim. Yani gerçekten de Köpeklerin çok güzel. Evet.
Bu da 15 aylık şampiyon çirkin var. Konyalı. Konya Irgın'dan.
Evet.
Şampiyon Irgın'ın şampiyon Çirkin'in yeğeni.
Evet.
Anadan onun yeğeni, babası da Avşar. Bir yana deli yüreklere de yani güdük. 15 adamcılık var.
Adamcılık var. Köpeğe biliyorum. Girdiğimde saldırdı.
Ben tutuyorum onu.
He, tutuyorsan sıkıntı yok.
15 aylık bir yavrumuz.
Gerçekten çok sert bir yavru. Hem insana hem de canlıya sert. Şampiyon Zulüm'e de çok benziyor bu arada. Gezdiğim...
Bir yana da onlara dayanıyor da onları demeyiz gari.
Evet.
Yani bir an deli yürek bu.
Bir yanında dayanıyor. Ben şöyle söyleyeyim sana, yani o kadar gezdim. Hani gerçekten çok benziyor.
Aynen.
Hani şu an insandan biraz çekiniyor ama köpek de tüyde.
Tüy de köpeklerin hepsi ya.
Heh.
Sıcak.
Dört dörtlük bir köpek. İnşallah yani yaşına göre çok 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 güzel icraatları da var köpeğin.
Şu an 15 aylık.
Ben daha ileriye de taşıyacağını inanıyorum kendine. Yani 1-2 sene sonra kendinden çok bahsettirecek bir enik.
İnşallah.
İnşallah öyle de olur. Bir sorun yaşamazsa. Enik, senin de emeğine sağlık. Kardeşim bizi...
Bunu 4 aylık getirdik işte Bülent Akaydın kardeşimizin oraya indi Isparta'da.
Evet.
Güner abi üretti bunu. Zorbey İmparatorluğu.
Hı hı.
Güner abi. Isparta'da.
Ona da selam olsun Isparta'ya.
Aynen Şarkı Karaağaç'tan. Bu üretti, biz de beslemeyi nasip oldu.
Güle güle besle sen de.
Bizim üreticimiz o. Yani o üretiye biz besleyiz.
Evet. İnşallah ona da gideceğiz.
Ona da nasip olursa git.
Tanımak isterim yani. Zaten muhabbetimiz var ama
O da şampiyon çirkin çıkardı işte. Onda Rest var. Şu anda Rest o köpeği o. Tereyağını kalık attı.
hı hı.
Güzel köpekler var elinde.
Ya bunun hastası olmak ayrı bir şey ya.
O üretici.
Bırakamazsın yani. Evet.
Biz bakıcı, üretici.
Üreticisi daha hasta.
Aynen.
Yani üreticisi olmak daha hasta. Gerçekten de davarın içinde büyüyen köpekler bir başka oluyor. Hem sahada davarı güderken ayrı bir zevk alıyor insan.
Aynen.
Emeğine sağlık kardeşim. Bizi de buraya kadar misafir ettin.
Sağ ol.
Sana da teşekkür ederiz.
Enikler de çek.